Birçok kişinin severek tükettiği enerji içecekleri göründüğü kadar masum değil. Uzmanlar enerji içeceklerinin ciddi sağlık problemlerine yol açabileceğini vurguluyor.
Yorgun ve halsiz hisseden birçok kişinin tercih ettiği enerji içecekleri ileriye dönük ciddi zararlar verebiliyor. Dublin St. James Hastanesi'nin yaptığı araştırmaya göre yalnızca 2 kutu enerji içeceği bazı atar damarları genişleterek kan basıncını düşürüyor ve kalbin durmasına sebep oluyor. Uzmanlar özellikle gençlerin enerji içeceklerini sıklıkla tükettiğini ve dikkatli olmaları gerektiğini vurguluyor. Enerji içecekleri hakkında gıda mühendisi Uğur Toprak Bir TV mikrofonuna özel açıklamalarda bulundu.
Etiketini okuduğumuz zaman besleyici bir öğe bulamıyoruz. Yani bunu aslında aşırı işlenmiş gıdalar kategorisinde de görebiliriz. Aşırı işlenmiş ürünler kategorisine giriyor. İçinde kafein var. Hepimizin bildiği gibi kafeinin fazla tüketilmesi sinir sistemine, kalp damar sistemine ciddi olumsuz etkileri var. Taurin denen bir madde içine girebiliyor. Taurin de sentetik bir amino asit türevi. Yapay tatlandırıcı kullanılabiliyor. Yapay tatlandırıcıda özellikle aspartam kullanılabiliyor ama bunun da ciddi problemler yarattığına dair çekinceler devam ediyor. Uykusuzluk problemi yaratabilir. Bu dikkat edilmesi gereken bir konu. Bir de tabii kafeininden ötürü bir bağımlılık yaratma endişesi ve etkisi olabilir. Uzun soluklu tüketilmesi ciddi problemler arasında yer alıyor. Normalde aslında onun da 18 yaş üzeri diye gösteriliyor. Metabolizmaya, vücuda alınması ve vücuda onun karşı vereceği reaksiyon kilo başta olmak üzere ciddi farklılıklar gösterebiliyor. Çocuğun, gencin ve yetişkinin vücutta emilimi ve vücuttan dışarı çıkma süreci farklılıklar gösterebiliyor. O yüzden gençlerin de çok daha dikkatli olması gerekiyor.
Enerji içecekleri hakkında vatandaşlar düşüncelerini Bir TV mikrofonuna paylaştı.
Enerji içeceği çok nadiren tüketiyorum. Şekerden dolayı zararlı. Ekstra katkı maddeleriyle tabii ki yine karaciğere zararlı diye biliyorum.
Tüketmiyorum. Zaten sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Sağlıklı olduklarını düşünmüyorum. Kullananlara da bırakmalarını tavsiye ediyorum.
Haftada bir 2-3 defa falan tüketiyoruz. Arkadaşlar dışarı falan çıktığımızda o zaman tüketiyorum yani. Sağlık sıkıntısı yaşamadım.